Virüsler gözle görülmeyecek kadar küçük canlılardır. Hatta o kadar küçükler ki onları sıradan bir mikroskopla görüntülemek olanaksızdır. Ancak özellikle foton mikroskoplarıyla görüntülenebilirler. Bu organizmaların en belirgin özelliği tek başına çoğalamamalarıdır. Yani başka bir canlıya ihtiyaç duyarak çoğalır ve yaşamlarını da bu şekilde sürdürürler. Canlı hücrelere kopyalanır ve böylece hem yaşama ve de çoğalma fırsatı bulurlar. Böyle düşününce nasıl da kurnaz görünüyorlar, öyle değil mi? Bu kurnazlıkları nedeniyle onlara karşı, daha doğrusu birçok virüse karşı antibiyotik ya da aşı bir türlü geliştirilememiştir. Ya da geliştirilen aşılar kısa sürede etkisiz hale gelmiştir. Yine de birçok virüse karşı aşı geliştirilmiştir. Genel adıyla virüs diye adlandırdığımız bu minik haylazlar aslında binlerce türe ayrılır. Bazıları basit hastalıklara sebep olurken bazıları da daha çok ağır hastalıklara neden olurlar. Peki ama gözle göremediğimiz ve ancak özellikle mikroskoplarla görüntüleyebildiğimiz virüsler neye benziyor? Nasıl hastalık yapar ve nasıl bulaşır? Onlardan nasıl korunabiliriz ya da hastalığa yakalandığımızda neler yapmalıyız? Bir virüse yakalandığımızda hangi belirtiler görülür? Elbette yüksek ateş ve terleme, öksürük, halsizlik, yorgunluk hissi, boğazda yanma, yutkunmada güçlük ya da boğaz ağrısı, burun akıntısı, hapşırma, kas ve eklem ağrıları mutlaka görülür. Peki bu mini haylazlardan nasıl korunabiliriz? Kış aylarında özellikle yoğun olan virüs kökenli hastalıklardan korunmak için mevsime uygun kıyafetler giymeliyiz. Salgın durumlarında kalabalık ortamlardan uzak durulmalı ya da kişisel korunma yöntemlerinden mutlaka faydalanılmalıdır.
Bu durumlarda maske takmak, havasız ortamı sürekli ve yeterli oranda havalandırmak, sık ve doğru el yıkama teknikleri ile elleri yıkamak, ağız ve burun temizliğine özellikle önem vermek bulaşma riskini en aza indirecektir. Bunun dışında doğru ve dengeli beslenme vücut direncini artıracağı için vücudumuzun virüslere karşı savaşma gücünü arttırmış oluruz. Bol vitamin ve bol protein ağırlıklı beslenmek, yeteri kadar sıvı tüketmek oldukça önemlidir. Uyku düzenine özellikle dikkat etmek gerekir. Çünkü vücut direnci için uyku oldukça önemlidir. Hastalanmamak için elbette aşılarımızı da tam ve zamanında yaptırmalıyız. Hapşırırken avuç içlerine değil, kol ön yüzünü yüzümüze kapatacak şekilde hapşırmalıyız. Öksürük varsa eğer mutlaka mendil ya da maske kullanmamız gerekecektir. Çünkü virüsler hapşırma ve öksürme yoluyla etrafa yayılır. Eller doğru el yıkama tekniğiyle bol sabunlu su kullanılarak en az yirmi saniye ovularak yıkanmalı ve durulanmalıdır. Temas esnasında mutlaka dezenfektan kullanmalıyız. Ağız ve burun temizliğine çok özen göstermeliyiz. Evet, bunları öğrendiğimize göre virüslerden uzak durabilir ve onlardan kurtulabiliriz.